Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere ben yeni kuromi evini aldım arkadaşlar. Vallahi bir de geldiği gibi aldım. Gördüğünüz üzere geldiğim gibi kuromi evini aldım ben arkadaşlar. Ve şimdi hadi bakalım savaşalım bu Rumi'yi. Ben işte bugün bu evi gezdireceğim. Hemen girelim ve başlayalım o zaman. Şimdi böyle bu kuromi evi ama ben daha çok kuromi evi yapmadım çünkü bende kuromi eşyaları yok arkadaşlar. Burası böyle giriş oldu. Girişte çok da bir şey yok. Burası böyle salonumuz oldu. Çok renkli oldu bir de arkadaşlar. <laughs> Duvarları da böyle boyamak istedim. Tuvaleti de böyle yaptım. Burayı kapadım çünkü burada cam vardı. Ve kuromi mor olduğu için ben de bunu mora boyadım. Ben devam edelim. Burası benim spor salonum. Ve birincilik kupam. Burası böyle merdiven altı. Saat bile doğru düzgün çalışmıyor ya. Neyse hemen yukarıya çıkalım. Burası da diğer merdiven altı. <laughs> Girelim hemen. Şimdi burası Ece'nin odası. Ece odasını kendisi yaptı arkadaşlar. Ece odasını tamamıyla kendi isteğiyle yaptı. Ama ben ona minik bir değişiklik yapacağım. Şimdi yatağı orada ya. Ben bunu birazcık böyle çekeyim. Bak daha güzel oldu. Burası da benim odam. Benim odamda çok da bir şey yok yani. Yatak, bir de oyuncu bilgisayarı falan var. Şu var. <laughs> Onu neden ekledim bilmiyorum ama eklemek istedim. Yukarıda da balkonumuz var. Hemen göstereyim. Balkon da böyle. Girelim. İnelim aşağıya. Ve yukarıya çıkalım. Burası da bir diğer <laughs> merdiven altı arkadaşlar. Burası mutfak. Bakayım şimdi bunlar da uçta oturuyoruz ya. Şimdi vücudumuz içinde giriyor mu girmiyor mu diye bir ona bakayım. Aa ikisi ne? Bu ne? Bir dakika ya.
Neyse. Bakın artık arkadaşlar ikisini birden alabiliyor. He yok. Şu alttaki bununmuş. İkisini yan yana koyduğum için. Ay herkes de benim evime giriyor. Burası da video çekme alanımız. Burası Ece'nin video çekme alanı. Burası da benim video çekme alanım. Gördüğünüz üzere buraya giriyoruz. Böyle burada duruyoruz. Tabii sadece böyle gözükecek. Yani mesela shortslarımızı çekerken biz böyle çekeceğiz. Ben shortslarımı çekerken de böyle çekeceğim. Ay ne oluyor? Ne oldu? Ne yaşandı daha demin? Hey yanlışlıkla ben şuna girdim ya. Şuna. Ben de şeyimi böyle çekeceğim. Evet arkadaşlar. <laughs> Evimiz bu kadardı. Sizce güzel yapmış mıyım evi? Bir de arkadaşlar biz Ece ile şöyle bir şey yaptık. Şimdi evin bir en aşağı katına inelim. İndiğimizde şöyle burayı, bu girişi ben yaptım. Mesela salonu Ece yaptı. Ece'nin salonunu da ben yaptım. Tuvaleti ben yaptım. Ece'nin tuvaletini Ece kendisi yaptı. Bu spor salonunu Ece yaptı. Ece'nin spor salonunu da ben yaptım. Ondan sonra da kendimiz yaptık işte. Evet. Bu kadar da arkadaşlar evim sizce güzel olmuş mu? Bu arada arkadaşlar şu anda sabah yani söyleyeyim. Gündüze sabitledim. Gündüz böyle. O halde hemen videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.